Arkadaşlar bugün ben geldim. Yani yeni YouTuber'ım. Arkadaşlar bugün hedefim çok bayağı bir abone ve like almak. Arkadaşlar ben yeni YouTuber'ım, yani linç atarsanız, beni sevmezseniz kanalı kapatacağım. Zaten abimin de bir kanalı vardı. O kapattı. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber ne oynayalım? Dur. Brawl Stars oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar abone ve like atarsanız, bir de yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de size yarın Delta nasıl indirilir diye söyleyeceğim. Bunun süreciyle de siz de Delta indirebileceksiniz. K'yi de söyleyeceğim. Yani K ile birlikte. Şimdiki arkadaşlar Rico ile yapalım. Ben çünkü Rico çok iyiyim. Mehmet Bro. Ha, savaşıyoruz ama yapmayalım. Arkadaşlar belki birkaç gün video atamam çünkü çok pis yaram var. İki bacağımda, iki o diz kapağımda da. Arkadaşlar eğer inanmıyorsanız videosunu da atarım. O Edgar toksit karakter. Arkadaşlar abim dedi ki Edgar kaldırılacakmış. Brawl Talk dedi. Ama yalan diyordur abim. Çünkü öyle bir şey olması yani biraz şans gerekir. Çünkü of, bakın nasıl indirdim. Gel bakalım Edgar. Edgar'ı ben çok iyi alıyorum. Ya kaçıyor ya. Aha uyuyormuş oldum. Çok iyiydi arkadaşlar. Şimdi iki kişiyi ben aldım. Bir kişiyi de şu Griff aldı. Hemen bakalım. Ah. Çok tehlikeli. Yok, öldü. Hadi hadi ya. Lan bir tane öldüremedim. Ya vurdum da. Öldü. Ah. Gel lan buraya. Tamam Edgar. Yandık. Biz yandık. Arkadaşlar boşuna biz uğraşmayalım. Yandık çünkü. Veya yanmaya da biliriz. Çünkü ben Rico'yla mükemmel oynuyorum. O yüzden. Kaçıyor bu arada. Atla üstüne kanka. Atla. Atla atla. Atlama sınırsız. Atlarsan böyle olur. Bakın şimdi kaç ölürler. 4.
Yaram çok acıyor ya. Aa, hadi lan bak. Eğer efsane gelirse var ya. Kanalı kapatacağım. Ya. Zaten şaka yapmıştım. Nasıl kapatayım ki? Kapatmayı biliyorum ama ben kapatmam. Takipçilerimi bırakmam ben. Aslında hiç de abonem yok da. Öylesine dedim. Ama inşallah olacak. Şimdi bir dakika bakalım buna. Kaç kupa? 9 31 karakteri var. 31. What? Bir dakika, bende balon boy var mı lan? Ha ya.
Here we go again.
Ürkünç çocuk. Neyse ben daha atak. Of. Çok uykum var. Uy, bizim takım buradan. Evet. Öylesine böyle yapıyorum. Evet. Hayır ya, bir geldi. Geldi. Tamam. Ya abi 3 vs 1 benim göbek adımdır göbek. Is over. Lan oğlum yapmayın şunu ya. Ama abi nasıl kazanaydım orada? İki kişi aynı anda geldiler yani. Ya şu Mortis hiçbir şey yapmıyor ya. Delireceğim abi ya. Bitti. Bitti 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 bitti. Ah, ilk ben oynadım. Tamam Mortis, sen hiçbir şey etme. Hep ben ödeyim her şeyi. Ben ödeyim zaten. Tamam, bunu öldürdüm. Hayır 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 hayır. Ah, iyi güzel, tamam. Tamam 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 tamam. Mortis ben senin neyse.
5000 kupa noob. Allah'ımın noob'u. Ya of ya. Of ya. Of ya. Aa bot. Belki bot. Ana. Yallah bot. Yok bence hiç karşılamayayım. Bunlar neymiş? Boş işler. Bakın şimdi bakın şimdi arkadaşlar nasıl. Edgar 3 vs 1 atıyorum. Görün. <laughs> Tamam şaka yaptım. Derinleşmeyeyim şimdi. Ciddileşelim. Ha bu ne ya? Yenerim ben bunu. Bak bak. Bilerekten gidiyorum. Oh my god. Adamı göremiyorum. Nerede adam? Adam beni öldürdü. İyi ki de öldürmüş. Şöyle bir emoji. La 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 gel gel. Abi geldi beni. Oğlum öldürsene beni. Ben bak vuruyorum sana bak. Öp. Çok istesem yenerim sütüyle. Ama işte. Mükemmel. Başlıyoruz. Gel lan buraya. Anne. Çocuğa rezil olmayalım lan. Olursa kötü olur bu arada. Bakayım korkak bebek. Gel atla atla. Gel buraya. Gel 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 gel. Aa kaç. Run. Ulan Edgar. Tamam dalga geçmeyin lütfen. Neyse başlayalım. Bu sefer ciddi oynayacağım. Evet. Bu da Rico ama bu galiba pro.
Bayağı bir hasar verdik bu arada. İlk hasarı biz verdik zaten. Gel bakayım ya. Korkak bebek. Rico gücü. Nereden gelecek? Sonunda. Tamam. Gel bakalım. Saklanınca bebek. Bebek o. Gel lan buraya. Aa bak orada olduğundan tahmin etmiştim. Hayır kaç. Geriye şimdi kaçacağız. Oğlum. Nasıl ya? Orada çok iyi bir hareket yaptım. Öldü. Dynamite'la beni bu maç alsınlar ya. Benim adım Alperen değil.
Spectacular new merchandise now for sale.
Dislike atacağım. Ya. Binlik arama. Ya şans. Olsun. Oo. Süper gel. Kuba. Kuba diye bir isim mi olur lan? Dararara. Ata. Bak şimdi arkadaşlar. Gördünüz. Görüyorsunuz ya benim proluk. Bak öyle demiştim, ölmüştüm ha. Ana zehrime dokundu. Oh. Sen öyle. Oo. Frank. Frank hiç sevmiyorum ben ya. Vur. Çekicini vur bana. Öp.
Adam tek attı.
Don't look at me.
Tamam, sen şimdi nane yemedin mi? Ya takip etme kardeşim. 1900 yılında zaten ben daha 2000 kaçlarda doğdum lan, 1900'lerde doğsaydım şimdi olurdum 40 yaşında. Ya bakayım ha. Aynen. Anca bu.
Don't look at me.
Ne oluyor lan? O bir yere odaklanmıştım. Ölecektim işte. Öldük ve ya ben öldüm. Ben öldüm.
I do not come in peace.